Ne yaptık Cinnidaş'a canım, Allah Allah. Cinnidaş da orada. Yemedik ya. Lan bayağı zayıflamış ha dayı. Ayakları da çektim yine. Anasını satayım ne varsa altı yüz kilometre yol yürüdüm geldim. Taş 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 taş. Aa taş. Hiç. Demek iki dakikada indin hem manastıra. Sanki bana ödül verdi. Abi. Ha. Şimdi burayı dönüyordum. Burayı döndüğümde neydi şey? Topal Hasan'ın karısının adı neydi? Emine teyzem bana şeker veriyordu da de ekmek veriyordu. Ekmek de çok karaydı. Pek yiyemiyordum ya. Hemen atıyordum ama şekerler iyiydi. Kesme şeker, kesme. Şimdi canlı yayın yapıyorum dayı. Sen bir şey demiyor musun bu konuda? He. Ne? Ne yapacağız gelmiş geçmiş? Ha. Tarihten ne konuşak? Ha şu tarla cansızların mıydı? Şu, şu karşıki tarla. Vay anasını ya. Hacı dedi. Senin şeyi pek çekmiyor gibime geliyor.